Almanca'da finden kelimesinin sadece bulmak olmadığını biliyor muydun? Almanca öğreniyorsan mutlaka bilmen gereken 5 farklı finden geliyor. Herausfinden. Bir şeyi düşünüp bulduğunda kullanırsın. Ich muss herausfinden, wie das geht. Stattfinden. Planlı bir olayın gerçekleşmesi demek. Parti, konser gibi. Das Festival findet im Sommer statt. Sich zurechtfinden. Yeni bir yere veya duruma alıştığında dersin. Ich finde mich in Berlin gut zurecht. Empfinden. Derin ve soyut duyguları hissetmek demek. Ich empfinde große Freude. Erfinden. İlk anlamı icat etmek. Forscher erfinden ständig neue Technologien. Ama bir de ikinci anlamı var. Er erfindet ständig Ausreden. Sence buradaki anlamı ne? Doğru tahmini yorumlara yaz. Bu 5 finden'i unutmamak için videoyu hemen kaydet ve Almanca öğrenen bir arkadaşına gönder. Örnekler ve daha fazlası açıklamada.